Sadece birkaç saat sürdü, ancak Avrupa'nın kaderini değiştirdi. İşte tarihin dönüm noktalarından biri. Mohaç Meydan Muharebesi. bin beş yüz yirmi altı yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun başında Kanuni Sultan Süleyman vardı. Avrupa'da Macar Krallığı, Katolik dünyasının önemli güçlerinden biriydi ve uzun zamandır Osmanlı'ya karşı direniş gösteriyordu. bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ı ele geçirmesi Macaristan için büyük bir darbe oldu. Sınır beylerinden Yahya Paşaoğlu Bali Bey'in önerisiyle Kanuni, Drava ve Sava ırmakları arasındaki Macar topraklarını almak istedi. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda başlayan muharebe, Osmanlı hafif süvari birlikleri üç yüz seyyar top ve etkin tüfek kullanımıyla Macar ağır süvarilerini hızla dağıttı. Savaşta Macar Kralı Akıcı Lajos hayatını kaybetti ve Macar ordusu büyük bir yenilgiye uğradı. Budin Kalesi'nin anahtarları Kanuni'ye teslim edildi. Osmanlı, Avrupa'daki en önemli savunma hattını kırarak Macaristan'ın büyük bölümünü kontrol altına aldı. Tarihin önemli anları için bizi takip edin ve abone olmayı unutmayın.